Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Hatırlarsanız birkaç ay önce Aselsan hissesiyle ilgili yükseliş trendine girdiğinde ben size haber vereceğim. O süre zarfında hissede pozisyon açmanız sizin için büyük zaman kaybı olabilir diye hatırlatmıştım. Şimdi hissemizde hani şu bahsettiğimiz dirençlerimizden bir tanesine gelmiş bulunmaktayız. Tabii bu dirence gelmiş olmak tek başına yeterli değil. Bizim için önemli olan, şunu şöyle koyu yapalım birazcık daha. Hissemizin önümüzdeki günlerde takaslarındaki düzelme ile beraber yükseliş trendinin hızlandırmasını bekliyor olacağım. Hissemiz tam direnç bölgesinden kapatmış gibi görünüyor ama aslında sadece buna bakıp üzerine geçmesini beklerseniz bu da bir hata olabilir. Neden öyle diyorum? Şimdi şöyle günlük takaslara baktığımız zaman Citibank'ın kısmi bir satışını görüyoruz. Bu 2 gün öncesinin takası. Şöyle haftalığa baktığımızda ise emeklilik fonunun 4,5 milyon lot aldığını, Citibank'ın 4 milyon, Deutsche Bank'ın 2 milyon, yatırım fonlarının en sevdiğim kurumların ilk sırada gördüğünüz gibi alım konusunda. Bunların bu kadar cömert olduğu bir sürede muhtemelen hisse de buna kayıtsız kalmayacaktır. Şöyle isterseniz haftalığa baktığımızda ilk 5 kurumun nette 6 milyon lot alıcılı olduğunu görüyoruz. Bu önümüzdeki günler için hissede ümit vaat ediyor. Hissede şimdi neler olabilir diye bakarsak, hisse önümüzdeki günlerde yaklaşık 20 TL civarından bu kanalın içine girecek. Bu kanal bizim yükseliş trend kanalımız. Bu kanalın içinde de yükselişini yaklaşık 22'li, 23, 22,5 seviyelerine kadar muhtemelen tahmin ediyorum bunu tabii şimdilik. Bunu gün gün değişecek çünkü bu. Geç girerse birazcık daha yukarıda olacak bizim kanal direnci. O direnç noktasına kadar uzlaşmasını bekliyor olacağız. Tabii bu alımlar birazcık daha iştahı yüksek olursa şuraya bir çizgi daha çekeceğim ben. Şöyle gördüğünüz gibi bak şu tepeyle şu tepeleri birleştirdiğim bir kanal daha çizeceğim. Bu kanalda bizim yeni yükseliş kanalımız olacak. Belli ki temettü zamanına kadar, yani Haziran dönemine kadar hissemizin hareket zamanı yavaş yavaş geliyor gibi. Bu hissemizde artık yavaş yavaş pozisyon denenebilir diyebilirim size. Çünkü bunu ben demiyorum. Görüyorsunuz takaslar diyor. Ben dersem spekülasyon ya da manipülasyon yapmış olurum. Ama bunlar yapıyorlar, görüyorsunuz. Ben bir şey demedim. Tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlar.